Bilecik İstasyon Mahallesi'nde meydana gelen kazada direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü yolcu durağına çarparak durabildi. Yolcu durağında kimsenin olmayışı faciayı önledi.
Kaza gördüğünüz gibi yolun kaygan vaziyet alması, bunun da nedeni foseptik çukurunun lağım pisliğini yola akması asfalta. Kaza nedeni bu. İhmalkarlıktan dolayı olan bir şey. Gözle görülen yürüyorsunuz mevcut haliyle olduğu gibi lağım pisliği yola akıyor. Kaza yapmamın nedenlerinden açıkça ortada. Belediyenin açıkça bırakmış olduğu lağım ya da foseptik akıntısının yola akması. Başka bir nedeni yok. Ben değil herkes de aynı durumu kaza yapabilirdi yani.